Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımız daha yeni. Evet. Şöyle klanımız. Gelmek isteyenler yorum yazsın. Daha kanalımız daha yeni olunca, işte. Olunca abi, evet, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone olmayı unutmayınız kardeşlerim. Kanalımız yeni işte. Abone olmanız lazım. Her gün günde 2 video falan çekeceğim kardeşlerim. Pusuda olun. Bu klan tanıtma. Evet, klanımızı tanıtıyoruz. Klanımız bu şekilde kardeşlerim. Şöyle göstereyim. Evet, ben en baştayım. Şöyle. 33 kişi. Gelmek isteyen gelsin. Evet, yoruma yazsın. Clash Royale'de de klanımız var. Aynı The King diye. İşte klan konumu Türkiye. Şöyle. Rozet bu. Evet. Clash Royale oynayanlar da yoruma yazsın. Clash Royale'de. Orada klanımız var. Ben ona yönlendiririm sizi kardeşlerim. Böyle kardeşlerim işte. Evet, ikinci videomuzda da Clash Royale çekeceğim. Güzel bir şey olması temelliyle. Clash Royale'de de coşturacağız kardeşlerim. Acayip coşacağız Clash Royale'de de. Temennim öyle yani. Her gün her gün videoyu çekeceğim ben kardeşlerim. Böyle işte inşaatçılarım böyle. Yükseliyor. Yükseltiyorum yani toplayıcılar falan. Arkadaşlar şu dev bombalar hiç bende işe yaramıyor. Çok işe yaramıyor. Yardımcı olun yani. Yerlerini değiştireyim. Ya iyi de adamlar iyi şey diyorlar yani. Belediye binası oralar falan mı koysam acaba? Orada sığmıyor işte. Kardeşlerim siz bilgiyi verirsiniz. Yoruma yazın. Sana hep yıkıyorlar. Kaç level? 80 eşit 52 level.
Evet. Bak en son öyle iksirler kastım böyle şekilde. Evet, Clash of Clans'ta da yarın atacağım böyle bir video. Savaşlarla ilgili. Bunda çünkü belki yaparım belki yapmam belli olmaz. Çünkü çok uzun sürüyor. O yüzden arkadaşlarım pusuda olun. İkindinde Clash Royale çekeceğim. Onda savaşları yapacağım. Bölümümüz hep savaşlar. O yüzden kardeşim biraz kardeşlerim. Wrestling Revolution 3'te de video çekeceğim. Maç videolar kardeşlerim. Evet, bu bölümümüz klan tanıtmaydı. Savaş yapmayacağım. Savaş yarın. Evet, son kez de klanımızı böyle göstereyim. Gelmek isteyen yoruma yazsın kardeşlerim. Hoşça kalın. Pusuda olun man. Pusuda olun kardeşlerim. Hadi görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.